Biz Türkler bütün tarihimiz boyunca hürriyet ve istiklale timsal olmuş ve olmaya devam edecek bir milletiz. Cumhuriyetimizin doksan yedinci yılı kutlu olsun.
Hayatı ve özgürlüğü için ölümü göze alan bir millet asla yenilmez. Bu Cumhuriyeti Atatürk kurdu, onu koruyacak olan biz gençleriz. yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramımız kutlu olsun.
İzmir'in dağlarında çiçekler açar. İzmir'in dağlarında çiçekler açar. Altın güneş orada sırmalar saçar. Altın güneş orada sırmalar saçar. Bozulmuş düşmanlar yel gibi kaçar. Bozulmuş düşmanlar yel gibi kaçar. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa.
Ey yükselen yeni nesil, istikbal sizsiniz. Cumhuriyeti biz kurduk, onu yükseltecek ve yaşatacak sizsiniz. yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramımız kutlu olsun.
Benim naciz vücudum elbet bir gün toprak olacaktır. Fakat Türkiye Cumhuriyeti sonsuza kadar yaşayacaktır diyen Mustafa Kemal Atatürk'ün emanetini en güzel şekilde korumak dileğiyle. doksan yedinci yılımız yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramımız kutlu olsun.
Beni görmek demek mutlaka yüzümü görmek demek değildir. Benim fikirlerimi, benim duygularımı anlıyorsanız ve hissediyorsanız bu sizin için yeterlidir.
Cumhuriyet, hürriyet demek. Cumhuriyet, özgürce yaşamak. Cumhuriyet, hürriyet demek. Cumhuriyet, özgürce yaşamak. Uygarlığa, çağdaşlığa, durmadan, yılmadan koşmak demek. Uygarlığa, çağdaşlığa, durmadan, yılmadan koşmak demek. Cumhuriyet, mutluluk demek. Cumhuriyet Bayramı herkese kutlu olsun.